Selam arkadaşlar. Bugün zombi tsunami oynuyoruz. Ve giriyoruz. Uzun sürdürmeyeceğiz. Aleykümselam. Böyle. Herkese herkes izlesin, tamam mı arkadaşlar? İzleyin. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hadi devam edelim. Başladık hala. Hop.
Kalktı bile on iki
Evet, koşuyoruz.
on iki.
Arkadaşlar kaybettik. Sıra bir tane daha geçiyor. Dur bir ismimizi değiştirelim ya. Koş. Arkadaşlar ismimizi değiştiriyoruz. Hop, Talat.
Geçen gün oldum işte yirmi bilmem kaçında. Bu sefer de çarşamba yirmi yirmi yedi.
Talat. Güzel oldu.
Geri çarşamba günü geliyor yirmi altı. Geriye çarşamba akşamı
Hadi şurada. Çok güzel. Zıpla zıpla.
Videoyu da bir dolamış.
Yapıyoruz bunu.
Siyah bir dikdörtgen.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyoruz. Görüşürüz.